Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, eski sürümleri siz çok seviyorsunuz. Biz de devam ediyoruz. Bak bu çöl haritasının son halini hatırlıyor musun?
Evet.
Yarım yamalak böyle saçma sapan bir çöl vardı. Onu değiştirdikleri sanırım yer.
Al sana.
Aa, kukla hala burada ve hala burada duvar var.
Değiştirmemişler.
Vallahi hiç değiştirmemişler. Güncelleme gelmiş ama değiştirmemişler. Şika burada. Normal konuşmaya devam ediyoruz. Çöl değişmiş.
Demek ki çöl gelmiş.
Çöl gelmiş.
Çöl gelmiş.
Çöl arcade gelmemiş.
Bu sürümde çöl gelmiş.
Mor da gelmemiş. Kovan da gelmemiş. Koca ev de gelmemiş. Bu sürümde sadece şey gelmiş.
Böyle şöyle şöyle her sürümde yeni bir yer yenileniyor bence.
Aynen. Ve hala şey var.
Bunlar da aynı. Paralı.
Ne diyor? Sandık açma yeri var. Ve yeni kostüm falan da gelmemiş de fena değil canlar. Bunlar ne?
Bunlar ne? Posta kutusu.
Aa, posta yazabiliyorsun yapımcıya.
Aa öyle mi?
Çok iyiymiş canlar.
Düzeltmek için.
Aynen, siz diyor hataları falan buraya yazın diyor.
Ama çok geç.
Kapitalis'in kankası gelmemiş, evi gelmemiş, dükkanı gelmemiş. Burada yine zıplama yeri yapmış sadece, top yeri, pardon, özür dilerim.
Hayır, top çıkıyor.
Bak yapabiliyor muyum burada da? Şöyle bakacağız da canlar, son kez ha, sürekli çıkmıyor.
Hayır bak fazla basma dedi.
Fazla basma dedi, aynen.
Bozacağım dedi.
Şu an Kaplumbağa köyüne gitmeyi istiyor da ben Kaplumbağa köyüne direkt gitmeyeceğim. Burada zıplama yerini yine yapmış.
Tamam.
Dalmak istersen diye. Arcade odası yok. Şey gelmiş, gelmiş, gelmiş.
Kim gelmiş?
Göbek saldırısı var mı? Göbek saldırısı yok da böyle zıplama gelmiş. Bak ileriye doğru uzun zıplama gelmiş.
Ha, uzun zıplıyoruz. Çok iyi. Nereye gidiyorsun?
Çölün arka kısmına bakacağım. Yumurtalar var mı?
Aa, buraya gelmiş, yumurta yok.
Bak burada yumurta vardı. Normalde yumurta yok.
Evet.
Buraları falan yapmış.
Bunun aynı kafasında bir şey mi var, sarı sarı parlıyor? Ha, kulağıymış.
Hayır. Üst tarafı da yapmış.
<laughs> Aa, çok iyi. Çıkalım bakalım.
Aa, tutunma gelmiş.
Aa, tutunuyor evet.
Oyuna tutunma gelmiş canlar. Oyuna tutunma gelmiş bu bölümde.
Çok güzel. Harika.
Bence de çok güzel yapmışlar.
Ama başka bir şey yok.
Emojiler gelmemiş mi? Emojiler gelmemiş.
Emojiler yok. Ayıcıklar yok.
Yani çöl haritasını güzelleştirmiş. Eski bildiğimiz haritaya dönmüş canlar ama yine de bir incelemek istiyorum. Böyle farklı değişiklikler var mı? Unutmazsak da yine Kaplumbağa köyüne de bakacağım. Ora çünkü hatırlarsan eski hali bayağı kötüydü. Şu an düzelmiş, timsahlar da gelmiş sanırım.
Evet. Başladığımız gibi.
Güzel. Aynen başladığımız gibi.
Şura biraz farklı.
Bura duvardı, şu an kum. Buraya duvara çevirecek.
Gemi yok.
Nasıl? Gemi yok.
Gemi yok.
Gemi sonradan gelmiş. Canlar sürelim bir. Öncelikle timsahlara bakmak istiyorum. Timsahlar var mı?
Aynen göl var ama timsah var mı?
Ve sürerken düşüyor muyum? Düşmüyor. Düşüyorum.
Düşüyorsun. Hala düşüyorsun sürekli.
Ya düşmek çok kötü ya. Onu sonra da düzeltmiş bak. Düzeltmez çok güzel olmuş.
Demek ki sıkıntı yapmışlar.
Ayılar yok. Hala altın toplamamızı istiyor canlar.
Altın toplayacağız. Dur bu bölümde bayağı altın toplayacağız.
Oo, ay.
Ay şu arabayı düzelt lütfen ya. Arabayı düzeltmen gerekiyor dostum. Timsahlar gelmiş.
Merhaba timsahlar. Gözlere bak.
Timsahlar ilk haline göre güzel. Ne yapıyorum? Şu an altın topluyorum canlar.
Şimdi bu yiyecek mi?
Nasıl yiyorlar tabii ki.
Bunlar yiyor mu bizi?
Baksana geliyorlar, hem de daha hızlı geliyorlar.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Canlar hala yok.
Canlar aynen çok saçma ya. Canlar niye yok?
Canlar siz değilsiniz. Kalpli canlar.
Göbek saldırısı da yok. Bunun kafasına sekebiliyor muyum?
Aa, bu bir tane. Bundan 3 taneydi.
Aynen bir tane koymuşlar. Yo, 3 tanesi ileride.
Ha, öbür taraftaymış.
Bunların üstüne falan almaz çok zor canlar ya. Göbek saldırısı olmayınca inanılmaz zor.
Evet.
Ben bir dakika kaç tane toplayacağım bilmiyorum. 60 ya da 80 tane toplamam gerekiyor. En son güncellemede de azaltılmıştı.
Ha!
Şunun kafasından tekrar çıkmam mı gerekiyor?
Düştün.
Neyse alırım herhalde ya.
Merhaba baba.
Alırım diye düşünüyorum canlar. Yeteri kadar.
Bu evlere giriliyor mu?
Bence giriliyor. Hayır girilmiyormuş.
Hayır.
Normalde sonradan giriliyor yapılmıştı ama şu an girilmiyormuş.
Normalde giriliyor.
Canlar bir 60 tane toplayalım. Bakalım boss hala aynı mı? Veya labirent aynı mı? Buraya nasıl çıkacağım? Varmış çıkma yeri.
Orada Allah.
Güzel güzel. Şöyle yapalım.
Çıkacak yer var. Huhu.
Ya kalıp olarak aynı aslında. Basit değişiklikler getirecek.
Evet.
Mesela şu an içi aynı mı?
Görüntüler. Ya basit dedin mesela şey var yani gemi getirmiş adamlar.
Gemi getiriyor. Ya gerçekten güncellemelerde birçok oyun şöyle olur canlar.
Bu ne yapıyor?
Bilmiyorum ne yapıyorsun dostum, kendine gelir misin?
<laughs> Ayaklarıyla gidiyor.
Çalışmıyor herhalde. Aynen, hem gidiyorum hem motosiklet sürüyorum. Şimdi birçok oyunda ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Güncelleme getirmezler. Oyunu bir kere çıkarır canlar, bir daha güncelleme gelmez. Bura değişmiş.
Neredeyiz?
Bura bayağı değişmiş.
E bas.
Çok karanlık ve farklı yol. Buradan oraya uçamam. Göbek saldırısı yok.
Uçamazsın. Göbek saldırısı yok. Bak yine tık tık ediyor.
Bir dakika şöyle gideceğim. Bura bayağı zor canlar.
Hop.
Güzel. Şöyle gideceğim.
Tekrar.
Güzel güzel.
Evet.
Altın lazım olduğu için şuraya da gideceğim mecburen. Şuradan düşmemem lazım.
E sonra nasıl geri döneceksin?
Dümdüz ilerleyeceğim ya. Şuradan bak dümdüz. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim.
Ah kaldın.
Ha! İnşallah arası boş değildir.
Boş dur.
Uçarım ben.
Boş dur.
Güzel güzel süper, arası boş olabilir diye uçtum, ne olur ne olmaz canlar. Şimdi gizemlere bakacağım. Burada yumurta ve şey var mı? Yok.
Hayır.
Bura çünkü farklı bayağı. Üstünde bir şey var mı? Var.
Cam oluyordu genelde doğduğumuzda şuralarda bir yerlerde.
Şurada top var mı?
Hayır.
Yok, burada değildi ki zaten.
Şuradaydı.
Şuradaydı. Yok, bura bayağı farklı. Bura yüksek.
Yumurta da yok. Evet çok yüksek.
Yumurta da yok, top da yok canlar. Bir dakika.
Ayılar var mı?
Ayılar var tabii ki.
Var. Geliyor.
Kumdan ayılar var. Şu an üstüne çıkıp altınlar toplamak istiyorum. Çünkü 60 tane toplayacağım. Belki de toplaması zordur, bilmiyorum.
Kumdan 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 bir ayı.
Şimdi koca evin geldiği güncellemeyi çok merak ediyorum canlar.
Bravo.
Koca ev çok felaket değil ya, farklı olacaktır bence.
Çok güzel.
Bakalım nasıl olacak? İlk hali nasıldı?
Bilmiyorum.
Çok merak ediyorum biliyor musun?
Ya canlar sevdiği sürece devam ettireceğiz biz bunu. Kovanın ilk hali nasıl mesela? Orada bir farklılık var mı?
Evet, daha mı kolaydı? Geçilebilir miydi mesela?
Aynen, hikaye farklı mı? Çok merak ediyorum canlar. Onlar da devam edeceğiz. Sarı araba var mı?
Evet. Ayıcık yok.
Sarı araba var.
Var. Onu buraya gizlemişler.
Ve daha mı hızlı? Daha hızlıdır sanırım.
Açmadın, niye atladın aşağı?
Ay aşağıya açmadım da büyük ihtimalle yine aynı açılıyordur diye düşünüyorum.
Nereye açılıyordur bak.
Orada şey vardı. Yer vardı. Bir dakika bir toplayalım canlar. Bayağı güzel ama çöl, biliyor musun?
Ya ama ayımız çarpa çarpa bir hal oldu.
Şuradan tutunuyorsun, çıkarsın ya. Göbek saldırısı çok iyiymiş canlar ya. İyi ki gelmiş.
İşte o yüzden gelmiş.
Bak bunlar var ya, canavarlar çok daha hızlı biliyor musun?
Aa, sarı araba geldi.
Aa sarı geliyor. Çok iyi. Sarıyı demek ki bir kere alınca sarı geliyor hep.
Arkandan geliyor ama.
Bunlar geliyorlar mı?
Tutunamıyorsun.
Aa koluna çıkmıyor. Normalde çıkıyordu.
Evet.
Bir dakika şunları bir toplayalım canlar. Şurada gizli var mı hala?
Bu merdivenler demek ki bunun için yapılmış.
Merdivenler ne oluyor? Baga girdi oyun.
Dur sakin sakin.
Çıkamıyorum diyordum. Normalde yok merdiven.
Hayır var.
Var mıydı normalde merdiven?
Evet. O yüzden diyorum ya bu merdivenler bu yüzden yapılmış demek ki diye.
Ben yok diye hatırlıyorum ama.
İlk sürümünde zıplayamadığımız için merdivenler varmış demek ki.
Ha aynen. Son sürümde göbek saldırısı bayağı işi çözüyor. Orada çok altın var.
Nasıl gideceksin oraya?
Şurada da altın var.
Aa, düştün.
Güzel. Şunun üstündekini bir yok sayacağım canlar. Merdivenle diğer tarafa çıkacağım. Çünkü 60'sa zaten topladım gibi. Yeter bana. Yani çünkü altınla uğraşmak istemiyorum.
Nasıl çıkacaksın oraya? Nasıl çıkacaksın? Çıkamazsın ki. Çıkamazsın ki.
Buraya şöyle çıkarım ya.
<laughs> Tutun. Heh.
Tutunma yapmaları çok iyi olmuş canlar. Yoksa imkansız gibi bir şeymiş. Ama şey çok saçma ya.
Allah.
Altın topla sonra diğer ayıları kurtar. Hayır, ben altın toplarken de ayıları kurtarmak istiyorum aslında. Buranın labirenti de bayağı farklı.
Evet.
Bak burada çiçek vardı.
Aa, burada ağaç vardı.
Çiçekle ağaç. Allah'ım.
Allah'tan tepesine düştü.
Tam tepesine düştük. Çiçekle ağaç vardı canlar. Kaldırmışlar onu. Güzel güzel. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Canlar niye yok biliyor musun?
Aa, bak merdiven.
Çünkü her bir altın aldığımda canım doluyor.
Merdiven. Burada merdiven yoktu.
Her bir altın aldığımda canım doluyor.
Çok güzel.
Öyle bir şey yapmışlar. Sistem yapmışlar. O da güzel bence de, mantıklı aslında. Güzel, 53-54 oldu canlar.
Fevkaladenin fevkinde.
Diğer taraflara çok gitmeyi düşünmüyorum ya. Yine de şunları alayım mı?
Bak şunun üstüne çıkarsan.
60 ise yeter. 60 değilse problem. Burada yine şey çıkacak mı? Allah'ım çıktı.
Evet.
Alıp kaçacağım abicim. Seninle hiçbir derdim yok benim.
Ha, çok indin.
Çok güzel. Piramidin üstüne bakacağım. Acaba hala arka tarafındaki harita duruyor mu? Onlara filan da bakmak istiyorum. Güzel ya, seri seri düşünsene.
Piramidin üstü.
Süper ayının bebekliğinden büyüyene son haline kadar sürekli güncelleme inceliyoruz. Bak burada var.
Aha. Eski hali. Değişmeden önceki hali.
Değişmeden önceki hali, biz bu oyunu oynamıştık canlar versiyonu.
Evet.
Şimdi en sola gideceğim. Harita aklımda ya. Bence oynarım.
Diyorsun.
Bence oynarım. Allah'ım arılar yine koruyorlar.
Allah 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 Allah. 68 diyor.
Nasıl 68 diyor? Bende 68 var. 60 yetiyor bence.
Ha.
Al sana. Al sana.
Dön dön dön.
Süperim. Süperim süperim. Tamam gelsin.
Ha, yerden geliyor. Geliyor geliyor.
Gel dostum. Neyse.
Seninle mi uğraşacağım?
Hiç uğraşamayacağım. İçi aynı, içi değişmemiş. Şey müziği değişiyor muydu acaba diye düşündüm. Müzik değişmiyor mu?
Sen doğru yerden gittiğine emin
Şu an doğru yerden gittiğimi düşünüyorum canlar. Hatırladığım burası. Bakalım doğru mu hatırlıyorum? Sanırım doğru hatırlıyorum. Yani sanırsam.
misin? Dın dın dın
Şöyle gitmem gerekiyor diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani inşallah doğrudur ya. Bir yerlere gittik ama inşallah doğrudur canlar.
Bir üstü.
Ki doğru gibi.
Bence de, yoksa kaybolduysak çok çok fazla kaybolduk demek.
Bir daha bulamayız da bence bulmuşuz. Güzel. Ya boss'u merak ediyorum.
Atla.
Boss aynı mı? Aynıya benziyor.
Hayır, bu ne?
Sadece tabut farklı.
Bu ne?
Küçük, minicik. Boss minik mi?
Hayır, büyük.
Büyük. Ama normalden küçük gibi sanki. Ne diyorsun?
Ya o şey yaptığı şey farklı da bu normalden küçük mü bilemiyorum.
Normalden daha küçük gibi. Aynı mı?
Huhu! Bence aynı. Koş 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 koş.
Allah'ım vurdu.
Vurdu bir tane. Koş.
Tamam şuna vur. Buramı basamadım ya.
Evet işte basacaktın.
Basamadım. Çok bu tarafa getirmem gerekecek.
O kadar koş dedim sana.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Canım az kaldı.
Ya bir de ekran titriyor.
6 canım yok.
Al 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 al. Şey al.
Gelsin gelsin, iyice gelsin.
Şey al. Dedin ya. Koş çabuk. Bunlar yakınmış.
Bastım. Vurdum. Bir kere mi vuruyorum acaba? Bir daha bassam.
Hadi bir daha bas.
Olmuyor. Süresi var demek ki. O zaman şuraya gelin. Siz bir gelmez misiniz? Siz bir ölün hadi şunla.
Allah.
Güzel.
Hayır, ölmemişler.
Aa ölmüyorlar onlar onunla.
Onlar ölmüyor.
Benim vurmam gerekecek. Onlar onunla gitmiyor.
Çabuk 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 karşıya geç.
Bu bölümde gidiyor. Güzel güzel. Şuraya bir gel dostum, bir gel bir gel.
Çok zor oldu bu ya.
Bu çok zormuş canlar bu bölüm. Normalde bu kadar zor değil burası.
Tam işte hızlı hızlı koş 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 koş.
Benim hızlıca...
Bak o da yürüyor, hala yürüyor. Bas işte.
Allah'ım 2 yeter artık. Altın alabilir miyim altın?
Hayır 3.
3 mü? Altın var mı?
Ay yine bıcırıklar geliyor.
Bıcırıklar.
Ay.
Allah'ım güzel güzel. Şuraya bir çağırayım canlar.
Koş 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 koş.
Güzel güzel oynadık.
Hemen hızlıca git, hızlıca git, hızlıca git.
Yok olmadı bence. Yine de bir deneyeceğim.
Dene dene oldu.
Olmuş. Güzel güzel tamam. En azından bu bölümü geçtik.
Hü.
Anahtar normalde ortada mı çıkıyordu hatırlamıyorum ama bunda güzel geldi. Bak, niye? Yanıyorum. Durup dururken niye yanıyorum? Bir canım kaldı. Kurtarayım öyle yanayım.
Aynen, niye yandın? Orası batıp da şey mi, lav mı çıkıyor?
Ve hala geriye çeviriyor. Çok saçma canlar, çok saçma.
Hadi.
Neyse sandık açabileceğiz. Bir 3 altın daha toplayalım, sandık açabileceğiz. Son kez çölde şöyle bilmediğimiz yerlere bir bakalım. Mesela birkaç gizemi merak ediyorum.
Girdik.
3 altın daha toplayalım. Şurasına değil de burada çok altın varmış.
Oraya hiç gitmedim. Orada çok altın var çünkü hiç gitmedim.
Bir dakika, şurayı merak ediyorum ve arka taraftaki pengueni merak ediyorum. Penguen var mı hala?
Ya bizim topladıklarımız gitti değil mi?
Gitmedi gitmedi. Şey dönünce var bence hala.
Nereye gitti?
75 duruyor. Şey açacağım onunla. Aa. Nasıl ya?
Penguen yok.
Penguen? Yo var.
Aa, var ama normal çöl evi.
Aa baksana var burada. Penguenler kartopu atıyor.
<laughs> Kartopu atıyor.
Bu çok güzel olmuş canlar. Demek ki Kar Vadisi'nde de kartopu atıyor penguenler. Burada şey donmuş şey var mı?
Keşke atsalardı.
Donmuş tren giremiyor muyum?
Yok. Kapıda kaldı.
Hadi ya, donmuş treni göremeyecek miyim? Ve iglo şey.
Harita var mı? Onu diyorum ya, çöl evi.
Buz değil. Çöl evi haritada yok.
Çöl iglosu.
Çöl iglosu. Canlar burayı inceledik, bir dönelim. Niye dönelim istiyorum? Şu an 77 paramız var ya, 75'te sandık açıyorsak bir sandık açalım. Ve hızlı bir şekilde şeye gidelim.
Bakalım ne verecek.
Altın ayı verse ya.
Aa, ilk açışta.
Açılış çok güzel. Benim en sevdiğim açılış tarzı bu ya. Böyle çok heyecanlı oluyor.
Al sana bir siyah şapka.
Hemen takalım.
Şey saç.
Nerede? Hemen tak.
Al önünde önünde hemen.
Hangisi ya? Şu.
Hem ortada evet.
Allah'ım size çok güzel olmadı mı? Tarz oldum.
Hiç olmadı.
90'lı yıllara döndüm. Eski ayılar. 90'lı yıllarda böyle tarz yapıyorlarmış ya.
Ay.
Hemen canlar bir şeye bakalım.
Hiç güzel değil.
Kaplumbağa Vadisi'ne bakalım. Daha sonra da Kar Vadisi'ne bakalım. Kaplumbağa Köyü Kar Vadisi'ne bakalım. Oralarda son kez merak ediyorum. Ve bir sonraki güncelleme gelsin mi koca evin geldi? Onu da yazın lütfen. Değişmemiş.
Evet. Bakalım. Çok sinirliler yine.
Hala değişmemiş. Şura hala aynı.
Evet.
Bura değişmemiş.
Bura.
Burada değişmemiş.
Bunlar dönüyor artık.
Yo bir önce...
Hayır, bir öncekinde dönmüyordu.
Bura hala renksiz.
Dönüyor artık. Ha, bura renksiz evet.
Bura hala renksiz canlar. Burayı renklendirmemiş.
Ve şunlar uçuyor mu? Penguenlere şeylere bakıyorduk yani hayvanların.
Nelere?
Şimdi bu gelirken ne yapıyor mesela? Vurduğun zaman dönüyor mu?
Bu normal geliyor.
Vur bir tane mesela.
Hayır, hala ilk oyundaki gibi değişmemiş.
Toz toparlak, yüz yuvarlak. Peki şeyler gelmiş mi?
Stickerlar gelmemiş.
Tavşiler gelmiş.
Tavşiler gelmiş. Tavşiler var mıydı öncekinde hatırlamıyorum.
Hayır.
Hala vurması zor canlar tavşilere. Neyse ben bir Kar Vadisi'ni asıl merak ediyorum. Kar Vadisi'nde değişik koca ayak mesela küçüktü büyüdü mü? Ve oradaki penguenler de büyük ihtimalle şey atıyordur. Şuraya hala salıncak gelmemiş ya.
Evet.
Çok saçma o top.
Aa, canlardan biri demiş ki o salıncağın ipleri yok demiş.
Ha bakalım. Bakalım bir dakika. Buraya şey gelmiş mi? Su gelmemiş canlar.
Hayır.
Gizemler hala yok. Bak oyunun kaçıncı şeyini oynuyoruz. Gizemler hala yok.
Gizemleri demek ki son sürümlerine doğru eklemişler.
Gizemleri sonradan eklemiş. Bak burada kurabiye falan da yok.
Yok.
Burası da yok. Gizemler ne zaman gelecek acaba ve ilk haline göre mi onu da merak ediyorum. Bir de penguenlerle koca ayağa bakalım canlar.
Evet.
Oralar değişti mi onları merak ediyorum. Son bir şey daha geldi, ona da bakacağım aklıma.
Jingle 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 jingle. Yine 62.
Şimdi önce penguene bakacağım. Kar mı atıyor?
Kartopu atıyor.
Kar topu atıyor ya. Bu çok güzel olmuş canlar.
Ama şu an atmıyorlar.
Nasıl?
Yeni sürümünde atmıyorlar.
Ha, yeni sürümünde keşke kar topu atsaydı.
Aynen onu diyorum.
Kayması da güzel de önce kar topu atıp sonra kaysaydı keşke. Şuradaki aynen o şekilde güzel olabilirdi.
Al sana deyip üstüne mi at? <laughs> Hiç geçemeyelim istiyor.
Oğlum bunun bug'lıymış bu oyun ilk başta. Bayağı zormuş.
Onun üstünde durması çok zor ağacın.
Üstünde durması inanılmaz zormuş.
Bak bu farklı yine.
Resme bakacağım. Resim ne farklı? Aynen. İlk çözdüğümüz gibi yine farklı.
Eski, evet. En eski hali.
Koca ayağı merak ediyorum. Bir koca ayağa bakalım sadece.
Kocaya bakabilmemiz için 60 toplamamız gerekmiyor mu?
Hayır ya, yetiye demiyorum.
Ha şu yukarı, anladım.
Koca ayağı.
Tamam, şimdi oldu.
Güzel güzel. Ya her bölümde yeni çıkan güncellemeyi inceliyoruz gibi düşünün. Ben aşırı keyif alıyorum canlar. Çünkü süper ayıyı sevdi.
Evet, ne olmuş diye.
Kartopu atmasana. Adil bir savaş mı? Ben uzağa bir şey.
Ay yiyecek seni.
Allah'ım bakamadan gideceğim. Kartopu martopu at. Koca ayak hala küçük.
Tamam gördük, geç karşıya.
Şöyle güzel. Şura değişmiş mi ona bakacağım. Burada hala aynı. Şeyler.
Arada mı kaldık?
Dur. Arada kaldım. Baga girdim. Bunlar hala bir seferde mi? Bir seferdeymiş.
Evet.
Bunlar iki sefere çıkmamış. Canlar güncellemeler devam etsin mi? Güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.